Denizli Özel Cerrahi Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doçent Doktor Nilgün Şimşir Atalay Ege T V'ye konuştu. Ozon tedavisi hakkında bilgiler verdi.
Ozon normalde atmosferde bulunan zararlı ışınları engelleyen gazdır. Bizim tedavide kullandığımız ozon ise saf oksijendir, yüksek enerjili oksijendir. Medikal ozon jeneratörlerinde saf oksijenden elde edilir.
Doçent Doktor Atalay ozon tedavisinin hangi hastalıklarda kullanıldığını anlattı, yararlarından söz etti.
Ozon tedavisini biz hastalıkların tedavisinde kullandığımız gibi hastalıkların önlenmesinde, sağlıklı yaşam, anti-aging dediğimiz yaşlanma karşıtı olarak da kullanmaktayız. Ozon tedavisinde öncelikle kas iskelet sistemi problemleri, ağırlı kas iskelet sistemi problemleri, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem kireçlenmeleri, diz, kalça gibi eklem kireçlenmeleri, omuz kas yırtıklarında, yine fibromiyalji dediğimiz yumuşak doku romatizması kronik ağırlı durumda uyguluyoruz. Bunların yanı sıra kalp damar hastalıklarında, yüksek tansiyon, damar tıkanıklıklarında uyguluyoruz. Şeker hastalığında özellikle kan şekerini regüle etme, düzen, düzeltme, düşürme anlamında faydalı olabildiği gibi şeker hastalığının oluşturduğu böbrek problemleri, damar tıkanıklığı, yine e, kapanmayan ayak yaralarında da ozon tedavisini yoğun olarak uygulamaktayız.
Hı hı.
Bunların yanı sıra kanser hastalarında tamamlayıcı tedavi olarak hem bağışıklık sistemini, vücut direncini güçlendirme hem de kemoterapi, radyoterapi gibi etkilerini, e, tedavilerin yan etkilerini azaltma anlamında da yoğun olarak kullanmaktayız.
Hı hı.
İltihaplı romatizmal hastalıklar, ankilozan spondilit, romatoid artrit gibi. Yine nörolojik hastalıklarda Parkinson hastalığı, multiple skleroz, felç, inme gibi hafıza problemi, unutkanlıklarda da yoğun olarak biz e, kullanmaktayız.
Hı hı.
Bunların yanı sıra uyku problemleri, yor-, kronik yorgunluk, zihinsel yorgunluk olabilir, bedensel yorgunluklarda yoğun olarak kullanmaktayız.
Evet.
Ee, yine e, ozon tedavisi güçlü bir dezenfektandır. Yani virüs, bakteri, mantarları öldürücü etkisi vardır. Hele bu dönemde yoğun olarak koronavirüsü gördüğümüz bu e, pandemi sürecinde hem hastalığa yakalanmama anlamında, bağışıklık sistemimizi güçlü tutma anlamında uygulayabileceğimiz gibi hastalık koronavirüs enfeksiyonunda da uygulanabilir.
Evet.
Yine hastalık geçtikten sonra da hastalığın oluşturduğu bazı problemler var. Akciğerde problem oluşturabiliyor, damarlarda kalpte problem oluşturabiliyor, böbrekte sorun oluşturabiliyor. Yine bu hastalıkların tedavisinde de, problemlerin tedavisinde de ozon tedavisini uygulayabilmekteyiz. Bunların yanı sıra yine cilt hastalıkları var.
Hı hı.
Sedef gibi, egzema gibi, akciğer hastalıkları, K O A, astım gibi yoğun bir hasta, hastalık profili var yani ozon tedavisini uygulayabildiğimiz.
Evet.
Ozon tedavisi şöyle, hastalıkların normalde oluşum mekanizmasının altında genellikle dokuların yeterince beslenememesi, oksijenlenememesi, vücudumuzdaki toksik maddelerin uzaklaştırılamaması ve vücut direncinin düşüklüğü söz konusu.
Hı hı.
Biz ozon tedavisiyle dokuların kanlanmasını, beslenmesini, oksijenlenmesini artırıyoruz. Bağışıklık sistemi dediğimiz vücut direncimizi güçlendiriyoruz. Vücuttaki toksik maddelerin atılmasını sağlıyoruz.
Bunların yanı sıra hastada zindelik, enerji veriyor, cilde parlaklık veriyor, kas ağrıları azaltıyor ozon tedavisi. Kan akımını artırdığı için yine damar tıkanıklıklarında belirgin faydası oluyor. Ee, yaralarda özellikle ayak kapanmayan ayak yaralarında, enfekte yaralarda belirgin olarak o enfekte yaraları toparlıyor. Bunların yanı sıra hastanın uykularını düzenliyor. Kan şekerini düşürüyor. Yüksek tansiyon hastalarında tansiyon düşürücü etkisi var. Yine kolesterol, trigliserit gibi kan yağı oranlarında kan yağı düzeyinde düşürücü etkisi oluyor. Ee, yine eklem kireçlenmelerinde kıkırdan tamir mekanizmasını uyarıyor. Tamir etme mekanizması arttırıyor.
Peki ozon tedavisi uygularken nelere dikkat edilmeli?
Ozon tedavisi e, uygulanacağı zaman mutlaka bu konuda uzman, bu konuda sertifikası olan hekim, e, hekimlerce e, tedavi edilmelidir.
Hı hı.
E, bu çünkü neden önemli? Öncelikle biz hastayı ozon tedavisi için gelen her hastayı evet ozon uygulayacağız demiyoruz. Mutlaka hastayı öncelikle değerlendiriyoruz. Hastalıkları, kullandığı ilaçlar anlamında mutlaka değerlendiriyoruz. Ona göre ozon tedavisini öncelikle uygulayıp uygulamayacağımıza karar veriyoruz. Onun da sonrasında doz çok önemli. Her hastanın dozu farklıdır, uygulanacak doz farklıdır. Onu belirliyoruz hastaya göre.
Evet.
Çünkü doz, yanlış doz uygulamalarında yanlış e, yan etkiler olabilir, sıkıntılar oluşturabilir hastada. Ondan dolayı mutlaka bu konuda uzman bir hekim tarafından, hekim kontrolünde uygulanmalıdır.
Evet.
Onun dışında malzemeler çok önemli. Ozonda kullanılacak malzeme mutlaka ozona dayanıklı malzemeler olması lazım. Cam, silikon gibi malzemeler olması lazım.
Evet.
Ee, uygun olmayan ma- materyaller kullanıldığı zaman da o zaman hastaya zarar verilebilir, toksik maddeler verilebilir. O nedenle özellikle buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Doçent Doktor Atalay ozon tedavisi kimlere uygulanmaz sorusunu da yanıtladı.
Ozon tedavisi e, favizm dediğimiz bakla alerjisi, bakla zehirlenmesi olan kişilere uygulanmaz.
Hı hı.
E, zehirli guatr dediğimiz tiroid bezinin aşırı çalışan hastalarda yine e, ozon tedavisi yapılmaz. Lösemi gibi kan hastalığı olan kişilere ozon tedavisi yapılmaz. Bunların yanı sıra kanamalı problem, kanama problemi olan hastalarda özellikle dikkat etmek lazım. Organ nakli olan hastalara yine uygulanmaz. Bir de kalp krizi, beyin kanaması gibi geçiren hastaların erken dönemde ilk iki üç haftalık süreçte uygulanmaz ama daha sonrasında bu hastalara uygulanabilir. Hastalarımız özellikle sadece hasta olanlara değil, hasta olmayan kişilere de mutlaka sağlıklı kalma, sağlıklı yaşama adına kendilerine ozon yaptırmalarını öneririm.